Aslında bu 1 Ocak buluşmamızda biz bunların birbirinden bağlantısız olmadığının farkında olduğumuzu da haykırmak istiyoruz. Nedense bunların arkasındaki kirli eller, işte Türkiye'nin buradaki tutumunu sindiremeyen eller, bütün kuklalarını hemen devreye sokuyorlar. Ama milletimiz Suriye'nin Irak'ın kuzeyinde yuvalanmış terör örgütlerinin kimler tarafından desteklendiğini de çok iyi biliyor. Bunların düğmelerine neden bu dönemde basıldığını da çok iyi anlıyor. Dolayısıyla arzu ediyoruz ki hem şehitlerimizi anmak, rahmetle yad etmek, hem de bu Gazze'de olup bitenlerle, Filistin'de olup bitenlerle bu terörist eylemlerin bir